Bugün nasıl olsa Kübra'da olduğu için ben şaşırdım.
Evet, bugün bende. Bugün mikrofon gördüğünüz üzere benim elimde. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim <laughs> yok. Ama dediler ki doğaçlama takıl, ben de doğaçlama takılacağım. Şu an üstüme başıma bakıyorum. Güzel miyim? Size güzel görünmeyi isterim tabii ki de. Bunu böyle mi tutmam gerekir? Okey. Evet arkadaşlar. Bugün Karabük'teyiz. Ne yapacağız? Tiyatro. <laughs> Bir idam mahkumunun son gününde Karabük'te sahne alacağız bu akşam. Hepimiz çok heyecanlıyız ama bu heyecanı size tanıtmak isterim aslında. Hadi buyurun. Yolu bulamıyor ama. <laughs>
Bunu ne yapayım?
Evet. Şu an sahneyi yapıyorlar. Ay! Evet, <laughs> işte bu. Nazar, nazar, hepsi nazar.
Vallahi kırdı.
Arkadaşlar bugün neredeyiz?
Karabük.
Evet! Bravo! Bir dakika.
Hocamızı alabilir miyim?
Hocamız şurada. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tamam, iyi bir gördüm, ona geleceğim. <laughs> Şurada insan sevmeyen bir arkadaşımız var. Aa, kaçtı. Vallahi kaçtı.
Kulise kaçtı. Öbür taraftan. Önünü kesin.
Ama ben onu bulacağım. Bir dakika. Ben onu bulacağım. Arkadaşlar duygu düşüncelerinizi söylemek ister misiniz?
Heyecanlıyız. Teşekkürler.
Tuğçe Hanım.
Ne diyeyim şu an bilemedim. Gayet mutluyuz. Herkes akşam bekliyoruz.
Kaç?
3 mü?
3 ya da 4.
3 3.
Ne?
Karabük'te 3. oyunumuzmuş.
3 dendi bir.
Benim ilk oyunum arkadaşlar. <laughs>
Bana 3 dendi.
Karabük'te 3.
Abi hiçbir fikrim yok ya.
Karabük güzel.
Salonumuz da çok güzel, seyircimiz de çok güzel.
Bizi tercih ediyor.
Evet.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şak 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 şak. Evet, şimdi kaçanları yakalama vakti. Eyüp. Eyüp aç kapıyı Eyüp. <laughs>
Tamam geleceğim ya. Geleceğim geleceğim. Harbiden geleceğim.
Gelmezsen yine yakalarım.
Tamam geleceğim söz.
Tamam hadi. Kamera fobisi var herhalde. İnsan fobisi var, kamera fobisi var. Her şeyin fobisi var bu çocukta. İşte öyle arkadaşlar. Aa, ben bugün en önemli detayı söylemeyi unuttum. Ben bugün Karabük'te ilk defa Mero olarak sahneye çıkacağım.
Eyüp Bey buyurun.
Evet, buyurun.
Bugün mikrofon bende olduğu için ve ben size sürekli sataştığım için sizi seçtim. Buyurun.
Ne konuşmamı bekliyor?
Ne konuşmak istersiniz?
<laughs> Hayır, ne konuşmamı istersiniz?
Kamera...
Evet.
Bugün neredeyiz?
Bugün Karabük'teyiz.
Ne yapacağız Karabük'te?
Karabük'te bir idam mahkumunun son gününü oynayacağız. Hazırlıklarını yapıyoruz. Erkek kulisindeyiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi kıyafetlerimiz, her şeyimiz hazır. Oyunun saatini bekliyoruz. Umarım seyircilerimize güzel bir an yaşatırız. Bir saat olur onlar için.
Birinci mahkuma doğru yol almak.
Aa, onu daha çok beklersin. Ben birinci mahkumu. <laughs> Göz diktim bir kere.
Arkasından biz direkt buradan konuşuyoruz kendisine, duyurulur.
<laughs> Ama siz önce beni alt etmeniz lazım. Birinci mahkum bende olur. Hüseyin Hoca'da değil. <laughs> Evet, bende olur.
Birinci mahkum sende olur. Evet, müthiş bir kast olabilir.
Neden olmasın?
Bunu seyircilerimize de bir soralım.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> No, bu arkadaş <laughs> ilk defa sahneye çıkacak.
Seyirciyi şok etmeliyiz. Bilmiyor <laughs> işte. Hadi oradan.
<laughs> Durumu tam olarak konuşamadım sinirden, değil mi?
Aa, öyle oldu.
Konuşamadım yani bir de. Durumu tam olarak idrak edebilmiş değil. Nasıl diyeyim?
İdrak ediyorum ben.
Yani şu anda bunun kapışmasını mı yapacağız burada kameranın karşısında?
Evet, çünkü mikrofon bende. Bende olduğu sürece her şeyi yapabiliyorum değil mi?
O zaman benden bu kadar gençler.
Kesinlikle.
Umarım güzel bir akşam geçirirsiniz. Umarım güzel bir akşam geçirtebiliriz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Ne demek efendim?
Çok güzel konuştunuz değil mi Aslı Hanım? Aslı Hanım. Aslı Hanım kimdir diye soracaksınız şimdi. Kamera arkasındaki bütün fotoğrafları, videoları, bu devasa güzellikteki bütün görüntüleri gerçekleştiren <laughs> kameraman arkadaşımız, genel yayın yönetmenimiz diyormuşum, görüntü yönetmenimiz. Ben çok yaklaştım, bunu kesebiliyor muyuz? Aslı Hanım'ın ellerinden çok güzel işler çıkıyor arkadaşlar. Aslı Hanım'ı size bizzat tanıtmak isterim ama şu an kamera onun elinde, o yüzden tanıtamıyorum. Evet, evet işte. <laughs> Şimdi ne yapalım? Neyse gidelim bakalım ne yapıyorlar. <laughs>
Arkadaşlar saat 6 gibi yemek gelecek.
Evet.
Bilginiz olsun. Tamam, sıkı.
Evet, şimdi başrol oyuncumuz, birinci mahkumumuz burada. Sizi birinci mahkumumuzla tanıştırmak isterim.
Ah, merhabalar.
Buyurunuz.
Hangi kanalda yayınlanacak bu?
Kanal 7. <laughs>
Merhaba. Kefeli Sanat YouTube kanalın anket falan mı yapıyorsunuz yoksa yarışmaya mı katılacağız?
Evet. <laughs>
500 lira mı veriyorsunuz? Ne bu program?
Hiçbir...
Şimdi bu arkadaş az önce dedi ki ben dedi mahkum rolünü alacağım dedi.
<laughs>
Neredeyse hemen hemen aynıyız dedi. Yani size bırakıyorum görüntüyü.
Hemen hemen aynı değil miyiz ama?
Görüntüyü size bırakıyorum.
Hocam bir dik durur musunuz?
Sen benim rolümü mü alıyorsun?
<laughs>
Arkadaşı da bu mahkuma talipmiş. Bu arkadaşı geçmemiz gerekiyor.
Bence hemen hemen aynıyız.
Size bırakıyorum bu
Hocam, Kefeli Sanat YouTube kanalında yayınlanacak olan bu videonun mikrofonu benim elimde. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet. Mutluyuz. Karabük'teyiz. Üçüncü defa geliyoruz. İnşallah güzel bir oyun olacak yine. Saat söyleyeyim mi? Saat şu an tam olarak 6'ya çeyrek var. 6'ya çeyrek var. Daha varmış yani. 2 saatimiz var daha. Bir yemek yeriz falan.
Aynen.
Hazırlıklar tamamlandı. Müzik şu an içeride hazırlanıyor. Orada sessiz onları yapıyorlar.
Evet. Her şey, kostümler falan.
Güzel. Her şey çok güzel gidiyor.
Hocam, ben sizin kız çocuğunuz olarak sahneye çıkacağım.
Evet, bugün senin için çok enteresan bir gün.
Ne hissediyorsunuz?
İlk defa Mary'yi Kübra oynayacak bugün. Kızımı oynayacak. Bakalım çok güzel olacağından hiçbir şüphem yok.
İnşallah.
Çok da keyif alacağız sahnede.
İnşallah.
Güzel olacak. Buradan Hümeyra'ya selamlar iletiyorum.
Selamlar Hümeyra. O iş bende. <laughs>
Düğünde iyi eğlenceler diliyorum kendisine.
Ben de.
<laughs> Peki hadi oyunda görüşürüz artık, tamam.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam.
Beni tutma ya. Artık işim var gücüm var ya.
Buyurunuz. Buyurunuz hocam. Buyurunuz.
Benle işin var mı?
<laughs>
Benle işin var mı?
Yemeği bekliyoruz. Ömer Faruk.
Efendim?
Ne yapıyorsun giyotinin başında?
Ya öyle göbeğimi saklayacak bir tek bu vardı sahnede. Ben de bunun arkasında saklandım. Şuraya alabilir misin lütfen? Evet. Böyle bak.
Göbeğini çekmeden.
Karabük'e üçüncü gelişimiz. İlk gelişimizde bize 3 tane lokum yedirdiler. İkinci gelişimizde ters ev, cam teras. Yok bir tatlıcı varmış meşhur. Oraya gitmişler. Ben hiç hatırlamıyorum. Çünkü getirmediler beni.
Bir sahnede ve bir şehirde yapılabilecek her şeyi sadece o gün yapmışlar. Ve ben yoktum.
Partileme bile yaptık işte o gün.
Ve ben geçen sene bütün turnelere katıldığım için hocamdan teşekkür almış bir insanım.
O zaman Kefeli'ye sesleniyoruz, Hüseyin Kefeli. Demek ki Ömer Faruk abi gerçekten de çalışkan bir öğrenci değil. Bir düşünün derim.
Merhabalar. Bugün <laughs> neredeyiz? Karabük'teyiz. Merhaba Kübra Hanım, hoş geldiniz. Size mikrofon tutulmuş muydu? Ne hissediyorsunuz?
Şu an bir cevap vermemi bekliyorum.
Neredeyiz?
<laughs> Şu an Karabük'teyiz.
Evet. Evet, nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel hissediyorum çünkü ilk defa Mary'i oynayacağım.
Ben de Ayşe. Neredeyiz? Karabük'teyiz. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.
Mikrofonu ben sana uzatacaktım. Gel buraya. <laughs> Şimdi dışarılara çıkıyoruz. Bakalım neler varmış. Hadi koşturun. Şurada Hatice teyzeciğim var. Canım teyzeciğim. Leyla Dizdar Kültür Merkezi, Safranbolu Belediyesi. Biz bu akşam buradayız.
Dur, ben hazır değilim. Benim saçım kötü görünüyor mu?
Hatice teyzeciğim, nasılsın?
Efendim güzel kızım. Teşekkür ederim yavrum.
Nasıl hissediyorsun?
Çok mutlu, çok güzel.
<laughs>
Duygulu. Muhteşem.
İki evladını da sahnede görüyorsun her defasında.
Sadece iki evladım değil, hepsi, hepiniz benimsiniz.
Hepimizi, hepimizi.
Bu bir aile.
Ne yapıyorum? Ha. <laughs> Arkadaşlar mikrofon tutmayı beceremiyorum. Mikrofon tutarak konuşman lazım.
Yok.
Hatice teyze ben aldım onu oradan.
Ne yapayım şimdi?
<laughs>
<laughs> Da güzeldi.
Lay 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 lay. Çok doğal.
Hı.
Ne yapıyoruz şu an Ufuk?
Bugün Karabük'te, Safranbolu'da turnedeyiz. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Ya bu kadar.
<laughs>
Bir idam mahkumuyla buraya geldik. İnşallah başka oyunlarla da buraya geliriz.
İnşallah. Teşekkürler, teşekkürler. Dans gösterisiyle bitireyim mi? Şey ben dansçıyım falan diyormuşum. <laughs>
Size günün sözünü söylemek istiyorum.
Evet.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Kesinlikle.
Çek istersen, uydurmadım.
Şuraya da tutayım.
Aynen.
<laughs>
Gel Ayşe gel. Gel gel. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladıktan sonraki ilk turnemiz olan Karabük'teyiz arkadaşlar. Karabük'te 3. oyunumuzu oynuyoruz. Dilara Hanım, sizce duygularınızı ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
100. yıla şahit olan bir genç olarak bu gururu her zaman taşıyacağız. Çok şükür bizlere nasip oldu. Bu akşam Karabük'teyiz. İnşallah seyircimizle güzel bir akşam geçireceğiz. 3 olur, 4 olur, 5 olur. Devamı gelsin inşallah. Karabük'e sevgiler.
Evet, inşallah biz Karabük'ü çok seviyoruz. Hem lezzetleri hem gezilecek, görülecek yerleri bakımından ve sahneyi de çok sevdik. Buradaki çalışan insanlar da çok değerliler. Bizi çok güzel karşılıyorlar her defasında. İzleyicilerimiz de yine aynı şekilde. Siz şimdi bunu YouTube'da izleyeceksiniz arkadaşlar ama bir dahaki oyunumuzda inşallah sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bizi takip edin.
Devam edin. Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın.
Aynen, zildirimleri açın.
Bildirimleri açın.
Sizleri seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde.
Tamam, bence Hüseyin Hoca tamam olmuştur. Gidelim mi? Gidiyor. Hüseyin Hocam.
Hüseyin Hocam müsait mi? Hüseyin Hocam müsait değilmiş. Son konuşma için sizi bekliyoruz hocam.
Ya daha makyaj yapacağız. Kararmadık. Kostüm giydim sadece. Biraz sonra makyajımı da yapacağım. Saat kaç bilmiyorum. Şu an saati <laughs> gösteremiyorum. Ama herhalde bir 20 dakika falan kaldı. Hadi Allah yardımcımız olsun bakalım.
Amin.
Güzel bir oyun olsun. Var mı sormak istediğin bir şey?
Yok hocam, son konuşma için.
Son konuşma. Son konuşmamı yapıyorum. Biraz sonra idam mahkumu olarak... Ya tamam ya. Çok duygulandım şu an. Aslı hadi kapat kapat.
Kapat kapat kapat. Kapat artık.
Ne güzel sabote edecek. Yandan çekme. Hocayı sabote edecektik de kaçırdık. Güzel oyun olacak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir ekmek için benim kellemi kesecekler.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Oyunumuz hakkında fikir ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmak ister miydiniz?
Gerçekten ben bu kadarını beklemiyordum. Yani çok yoğun hissettim o duyguları. Daha önce okumuştum kitabı. Kitabı okurken de bayağı duygulanmıştım ama filmdeki işte sahneler, o duygunun bize geçişi gerçekten çok güzeldi. Ben bayıldım yani. <laughs>
Oyun çok güzeldi. Sahne yönetimi çok iyiydi. Dekor olarak da çok iyiydi. Yani sesler, ışıklar çok iyi ayarlanmıştı. Oyuncu zaten mükemmeldi.
Oyun gerçekten çok iyi anlatılmıştı. Oyuncular efsane oynuyordu. Yani hem etkilendim hem de çok iyiydi. Sıkılmadım yani izlerken.
Tek kelime çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.